Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Babos TV'den Metiox. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunun adı Audition Redbana. Dans oyunu. <clears throat> Daha çok dans, yani müzik ve dans üzerine, ritim üzerine kurulu bir oyun. Gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlarınızla chatleşebiliyorsunuz. Birçok hani yenilik, kıyafettir, şudur budur her şey var. Size dansın küçük bir konseptini anlatayım. Hani küçük bir modunu oynayacağız şimdi arkadaşımla. Nick'i de yakıyor yani. Sorayım orada mısın diye. Çok küçük bir dans edip şöyle sesi de ayarlayalım. Burada değil şu an. O zaman şöyle yapalım. Ben seni atayım. Oyunun konsepti şöyle. <clears throat> En azından bu modu böyle. Şimdi göstereceğim modu böyle. Koreografi normal oda modu. Tuşlar geliyor. Tuşlara basıyorsunuz ve şuradaki kırmızı top beyaz tarafa gelince Space'e basıyorsunuz ya da CTRL'ye, artık hangisi kolayınıza geldiyse. Tempoya göre basarsanız perfect olur. Ben grid basıyorum şu an müziği tam duyamadığım için. Böyle bir oyun arkadaşlar. Kamera ayarları F2 falan. Bir de chant diye bir olay var bu tuşlarda. O da şöyle. Kırmızı geliyor. Kırmızılara ters basıyorsunuz. Ters basıyorsunuz. Daha çok puan veriyor size. Daha çok skor veriyor. Olay perfect atmak. Yani mükemmel derecede ritmi hissetmek. Bu sizin puanınızı daha çok katlar. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Hareketler falan. Cidden çok eğlenceli bir oyun. Hem ortam olarak çok güzel. Çok güzel dostluklar kurabiliyorsunuz. İşte biz de bu aslında Amerika ve daha çok hani Almanlar tarafından görülen popüler bir oyun. Bu Amerika serverı. Steam'de Amerika serverı var zaten.
Biz de işte 5-10 Türk, artık kaç kişiyiz bilmiyorum. Toplamda 50 kişi var yani. Toplamda düşünün 50 Türk var ve bunların sadece 5-6 kişisi giriyor. 2-3 kişi işte biz de takılıyoruz böyle. Katastrof diye klan kurduk. Burada fam deniyor. Family'nin kısaltılmışı yani aile demek. Güzel ortamlar var. Güzel dostluklar kurabilirsiniz dediğim gibi. Steam'den indirebilirsiniz. Audition yazıp, Audition şeklinde yazıp. Benle de burada konuşabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size oyunu tanıtmaya devam edeceğim. Oyun içinde de size yardımcı olmaya çalışırım. Sizi birazcık müzikle baş başa bırakayım. Ben Babos TV'den Metiox. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.